Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar tekrar. Bugün biraz böyle Nadi'lerden bahsedip Nadi Shodana nefes tekniği ve Sushumna nefes tekniği yapacağız. Ee, ben böyle önden bir bilgi vereyim. Hani biraz böyle aklınızda otursun diye sinir sisteminden falan bahsederek giriş yapacağım. Ee, sonrasında da sorularınız varsa alırım. Şimdi bizim e, bir iki sinir sistemimiz var. Birisi merkez sinir sistemi, diğeri de periferik sinir sistemi. Şimdi merkez, e, merkez sinir sistemi, periferik sinir sistemi yardımıyla bütün organlara ve uzuvlarımıza bilgiyi iletiyor. Şimdi periferik sinir sistemi de e, ikiye ayrılıyor. Otonom sinir sistemi ve somatik sinir sistemi. Somatik sinir sistemi bizim kontrol edebildiğimiz reflekslerimizi düzenliyor. E, otonom sinir sistemi de kontrol edemediğimiz, yani iç organların çalışması, e, bizim etki edemediğimiz şeyleri. Şimdi bu da sempatik, parasempatik ve sosyal sinir sistemi diye üçe ayrılıyor. Sempatik sinir sistemi bizim gündüz uyanık, bilincimizin açık olduğu, böyle dikkatli, odaklı olduğumuz durumlarda kullandığımız sinir sistemi. Parasempatik de akşamları böyle dinlenik vaziyette kaldığımız, relax haldeki sinir sistemi. Eğer bunların ikisi dengede değilse, e, o zaman tabii bazı sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor bedensel ve e, sinir sistemiyle alakalı, içsel tepkilerle alakalı. Zaten bizim grupta konuştuğumuz konularla da hani bağlantılı olduğu için e, nefes ve nadi ile de birleştireceğim ben bunu. E, bitirdiğimde zaten bu sinir sisteminin nefes ve bu enerji kanallarıyla nasıl bağlantıda olduğunu anlayacaksınız. Sonra doğru nefesten bahsetmek istiyorum. Şimdi biz normalde e, çok kısa ve sık nefes alıyor olabiliriz sadece ciğer bölgesine. Aslında doğru nefes, hani bebekleri bilirsiniz, böyle karınları şişer nefes alırken. Doğru nefes aslında o, diyafram nefesi. Ama çoğumuz işte yaşadığımız e, bu simülasyonun içindeki olaylardan, streslerden, bir takım e, durumlardan, travmalardan dolayı e, doğru nefes alamıyoruz. Aslında havayı kokluyoruz. Şimdi doğru nefesle ilgili de ben size diyafram nefesini bir göstereceğim. E, bu nefes tekniklerinde onları uygulayalım isteyeceğim. Şimdi Bizim bedenimizde yedi tane diyafram var aslında ama ana diyaframımız bu karın diyafram. Normalde de nefesi biz aldığımızda bu karın bölgemizin e, genişlemesi gerekiyor. Sonra akciğerlerimizin genişlemesi gerekiyor. Ama biz genelde e, akciğerlere kısa kısa ve sık soluma yapıyoruz. Şimdi doğru nefes için burundan nefes almamız daha iyi. Neden? Çünkü burun kanalı uzun olduğu için diyaframa daha çok basınç geldiği için daha sağlıklı bir nefes. Bir de burundaki e, nasıl diyeyim, dışarıdan bakteri, enfeksiyon, o tarz şeyleri de burun arındırdığı için daha sağlıklı. Burundan nefes almayı öncelikle öneriyorum. Ee, sonra ne diyeceğim size? Diyafram nefesini göstereceğim. Bunu şimdi benimle birlikte dener misiniz arkadaşlar? Şu ellerinizi alt kaburgalara yerleştirin, çok bir baskı olmadan. Ve nefes alın. Nefes aldığınızda karın bölgesi şişiyor mu? Bir ona bakın. Sonra da akciğerlerin genişlemesi gerekiyor. Nefes verirken de diyafram içeri giriyor. Sonra da akciğerler yavaşça kendi haline geliyor. Şimdi burada eğer ki siz nefes aldığınızda karın bölgesine kadar indirmiyorsanız e, bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Göbeği içeri dışarı hareketlerle biraz burayı alıştırabilirsiniz. E, şimdi tekrar böyle yerleştirelim elleri kaburgaya yumuşakça. Herkes yerleştirmiştir diye düşünüyorum. Dik bir oturuşta olun. Ve nefes alın. Karın bölgesine kadar indirmeye çalışın. Sonra nefes verin. Eller hala aynı. Yavaşça burundan alıp burundan veriyoruz. Sonra tekrar alın nefesi derin. Ee, hem karın hem de bu yan obliklerin biraz genişliği olması lazım. Tekrar nefes verin. Eller hala burada, e, alt kaburgalarda. Ve sakince nefes verin. Nefes al burundan ve sakince nefesini ver. Ee, sanırım bu anlaşılmıştır. Eğer çok anlayamadıysanız böyle bir elinizi kalbinizin üstüne, bir elinizi de karnınıza koyup gözlerinizi kapatıp tekrar bir normal nefesinizi alın. Neresi daha çok şişiyor onu bir öğrenmeye çalışın kendi bedeninizde.
Evet, yavaşça bırakabilirsiniz. Şimdi burada zaten biz ciğerlerimize nefes alıyoruz. Buraya nefes inmiyor. Ancak e, diyafram bizim akciğer kapasitemizin tam çalışması için nefeste e, güçlü bir kas ve buradaki kasla da bağlantılı çeşitli nefes teknikleri var. Onlardan da başka bir gün bahsederim ben size. E, bugün e, Nadi kanallarından bahsedeceğim. E, Ida ve Pingala, bir de Sushumna kanalından. Şimdi Ida bizim e, bedenimizin sol yanında, Pingala da sağ yanında. Ida bedenin sol yanı dişil olduğu için dişil kanal, enerji kanalını temsil ediyor. Sağ yanı da Pingala, güneş yani solar sistemi temsil ediyor. Bu nadi ne demek? Ee, bilincin aktığı enerji kanalı demek aslında. Şimdi bu kanallar ortada da tam böyle omurga hattımızda, omuriliğin içinde e, Sushumna kanalı var. Sushumna'da bunların hepsi Sanskritçe kelimeler. E, mesela su, Sushumna'nın başındaki su kelimesi mükemmel demekmiş. E, Sushumna'nın geri kalanı da uyum ve denge ve nötr olmayı kastediyor. Yani aslında bizim bu omurga hattımız merkez enerji kanalımız ya, onu bir şekilde e, Uzak Doğu felsefesi, Hint felsefesi, onlar da o şekilde isimlendirmişler. Şimdi bizim bu merkez enerji kanalımızdan çakralar geçiyor biliyorsunuz. Ida solda, Pingala da sağda. Nereden başlıyor? Ee, kök çakradan başlıyor hepsi. Ee, cinsel organla anüsün arasından, kök çakradan. Sushumna ortadaki merkez kanal, e, diğer Ida ve Pingala da böyle sarmal şekilde yükseliyor ve kesiştiği noktalarda bizim çakralarımız var zaten. Hani çakralar böyle belli, e, yani tekerlek ismi falan veriliyor ama enerji kanalları ve bu Ida ve Pingala enerji kanallarının kesiştiği yerlerde. Bu nereye kadar geliyor? Bizim tepe çakramıza kadar geliyor. Yani Ajna çakraya kadar geliyor. E, burunla bağlantılı olarak da bu enerji kanalları hareket ediyor. Yani akışı düzgün oluyor burun nefesiyle birlikte. O yüzden e, bu Nadi Shodana isimli bir nefes tekniği var. Dönüştürücü nefes tekniği diye geçiyor. Burun e, deliklerinin birini kapatıp birini açarak yaptığımız bir teknik. Bunu göstereceğim size. E, söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Ha, bu kanallar niye önemli? Çünkü e, bizim bu Kundalini uyanışımız deniyor ya, Kundalini uyanışı işte bu enerji kanallarındaki enerjinin düzgün akmasıyla ilişkili olarak da bağdaştırılıyor diyeyim. Çünkü hani bunlar hep e, bize verilen bilgiler. E, sonuçta herkesin kendi içsel deneyimi farklı. E, nefes ve meditasyon çalışmaları da kimi insana iyi gelebilir. Kimi insan hiç böyle çalışmalara girmeden gayet de e, Kundalini uyanışını da yaşayabilir. O yüzden herkes için farklı. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Mesela sol kanal bizim İda kanalımız, dişil kanal. Ancak bu yükseliyor dedim ya sarmal şekilde. Bizim sağ beyin lobumuzla ilişkilendiriliyor. Ee, Pingala kanalı da sol beyin lobumuzla. Zaten burun delikleri de aynı şekilde. Bizim sol burun deliğimiz aslında sağ beyin lobumuzla bağlantılı çalışıyor. Sağ burun deliğimiz de sol beyinle bağlantılı çalışıyor. Şimdi ben size bu nefes tekniğini kısaca göstereceğim. Ee, gerçekten dengeleyici bir nefes tekniği. Bu ne işe yarayacak diye sorarsanız, bizim sol tarafımız dişil yanımız ya, sağ tarafımız da eril yanımız. O ikisinin dengesi ve merkezlenme için çok gerçekten e, ben deneyimlediğim için bana fayda yaratan bir teknik. O yüzden şimdi kısaca size nasıl dengelendiğini anlatayım. Şimdi yine dik bir oturuşta oluyorsunuz. Ellerin kullanımı şu an ilk defa yapıyorsanız e, tek el değil de iki elle de çalışabilirsiniz. Burun deliklerimizi kapatıp açacağız. Şimdi sakince bir nefes al ve sakince nefesini bırak. Sonra sağ burun deliğini kapatıyorum. Sol burun deliğinden nefesi alıyorum. Ve tekrar sol burun deliğinden nefesi verdim. Ee, işaret ve orta parmağımı ben alnıma yerleştiriyorum. Yüzük parmağım ve baş parmağımla kapatıp açacağım. Ama dediğim gibi elinizi serbest kullanabilirsiniz. Sonra sağdan nefesi verdim. Ve tekrar sağ burun deliğinden nefesi alıyorum. Ee, şimdi birlikte başlayalım. Mesela nefesi alırken dörde kadar sayıp dörde kadar verebilirsiniz. Sayarak verebilirsiniz. Başlıyorum. Sol burun deliğimden nefesi verdim. Ve aldım. Solu kapattım. Sağ burun deliğimden nefesi veriyorum. Tekrar sağdan aldım.
Sağı kapattım. Sol burun deliğinden nefesi veriyorum. Tekrar aldım. Kapattım solu. Sağdan veriyorum. Önce veriyorum, sonra alıyorum aynı burun deliğinden. Tekrar sağdan aldım. Ve soldan nefesi veriyorum. Dörde kadar sayarak kendi nefes temponuzda yapabilirsiniz bunu. Şimdi bir, bir burun deliğiniz eğer kapalıysa bırakmayın, devam edin. Çalışmanın sonunda e, farkı göreceksiniz. Şimdi hatırlatma yapacağım arada yine. Önce nefesi verdim. Sonra tekrar aynı burun deliğinden alıyorum. Sonra tekrar sağ burun deliğinden verdim. Ve tekrar aldım. Şimdi soldan veriyorum. Tekrar aldım. Bir iki dakika birlikte yapmış olalım. Kapattım solu. Sağdan verdim nefesi. Ve tekrar sağdan aldım. Soldan verdim. Ve tekrar sol burun deliğinden aldım nefesi. Sonra sağdan veriyorum. Tekrar aldım nefes. Ve soldan tekrar veriyorum. Son bir kez yapalım. Şimdi hiç acele etme. Sol burun deliğinden nefesi verdikten sonra elini indir ve yavaşça normal nefeslerine dön.
Gözlerin kapalıysa yavaşça açabilirsin. Şimdi e, ilk başta mesela hissettiyseniz bir burun deliğiniz kapalı olabilir, biraz tıkalı olabilir. Ondan zor nefes alıyor olabilirsiniz. Bu çalışmayı yaptıktan sonra e, sanki biraz açıldığını hissediyorsunuz, değil mi? Ben de öyle oldu mesela. Bir de bu şununla da alakalı. E, sizin hangi yanınız daha baskınsa eril ya da dişil olarak bu burun delikleri onunla da ilgili. Mesela e, sağ burun deliği eril sistemi, sol burun deliği dişil sistemi e, uyumlu çalışıyor dedik ya. Aynı şekilde sempatik ve parasempatik sinir sistemi, başta anlattığım da bununla alakalı çalışıyor. Mesela sabahları uyanamıyorsunuz diyelim. Bu demek oluyor ki parasempatik sinir sisteminden sempatik sinir sistemine geçemiyor bedeniniz. Dolayısıyla sol burun deliğinizden daha çok nefes alıyorsunuz demektir. O tür durumlarda mesela solu kapatıp direkt sağ burun deliğinden nefesi alıp verirseniz bir süre sonra onun dengelendiğini ve daha rahat böyle uyanmış hissettiğinizi göreceksiniz. Uykusuzluk için de tam tersi geçerli. Yani uyuyamıyorsanız mesela yatağa uzandığınızda sağ burun deliğinizi kapatıp sol burun deliğinden nefes alın ve bunu şöyle otuzdan geriye doğru sayabilirsiniz. Çünkü otuzdan geriye doğru sayınca hani bilinçaltına aslında geriye doğru bir komut vermiş oluyorsunuz. Yine derin nefesler alarak bu tek burun deliğinden çalıştığınızda o yine dengeye geliyor. Ee, bununla ilgili başka ne söyleyebilirim? Ee, Sushumna'yı da anlatayım. Ee, onunla ilgili de size kısa bir hem nefes hem meditasyon yapalım. Dediğim gibi Sushumna bizim bu omurga hattımızda merkez enerji kanalımız. Ee, omurganın içinde omurilik var ve omuriliğin içinde de serebrospinal sıvı diye bir sıvı var. Aslında bizim e, bahsettiğimiz bu Mesih yağından falan konuşuyoruz ya, orayla alakalı diye ben içsel olarak hissediyorum. E, çünkü bizim ilahi olanla bağlantımız bu merkez enerji kanalımızla, yani dikey olarak bir bağlantıya geçmiş oluyoruz. Merkez enerji kanalımız da dengede olduğunda, yani böyle kendi merkezimizde ve nefesimizde kaldığımızda e, dengede ve nötr olma haline geçiyoruz.
Sushumna da e, aslında bu omurgada hareket eden nefes demek. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine normal e, istediğiniz gibi oturabilirsiniz zaten ama böyle omurganız dik olsun. Ve e, ilk önce bir normal nefesleri alıp verelim birkaç tane. Ben size tarif edeceğim. Rahatsanız gözler kapalı olsun. Eğer değilseniz gözler böyle aşağıda bir noktaya flu olarak bakabilirsiniz. Eğer böyle e, içsel olarak da bir duygusal bir şey yükselirse böyle el ve ayaklarınıza dikkatinizi yönlendirin ya da böyle minicik hareket ettirin. Normalde omurgayı e, hareket ettirmiyoruz çok. Şimdi bunda ne yapacağız? Normal nefesleriniz akarken e, nefesi başın tepesinden alacağız. Omurga hattı boyunca kuyruk sokumuna kadar indiriyoruz kök çakraya. Ve nefes verirken de aynı yoldan tepe çakraya gönderiyoruz. Yine omurga hattı boyunca ilerliyor. Bunu şu anda e, nefes olarak hayal edemiyorsanız bir ışık olarak hayal edebilirsiniz ya da böyle bir şelale olarak. İlk etapta biraz zor gelebilir belki bunu e, imajine etmek ama pratik ettikçe e, olacaktır. Ve şimdi başlayalım. Nefes al. Başın tepesinden aldım. Bütün omurga hattı boyunca kuyruk sokumuna kadar indirdim. Ve nefes verirken tekrar kuyruk sokumundan başın tepesine kadar gönderiyorum. Herhangi bir yerde takıldığını hissediyorsanız bir sonraki nefesi biraz daha güçlü alıp oradan enerji akışının düzgün olduğunu düşünebilirsiniz. Yani onu düşünce gücüyle çünkü biz meditatif alanda ilerliyoruz ve e, odağımızı şu anda omurgamıza verdiğimiz için oradaki enerji akışını, e, kan akışını nereye odağımızı verirsek hareketlendiriyor. O yüzden oradaki enerjinin dengelenmesini ve blokajların çözülmesine de e, sağlıyor. Nefes aldım, indirdim kuyruk sokumuna kadar. Nefes verirken tekrar yukarı doğru nefesi gönderiyorum. Başın tepesinden çıkıyor. Nefes al ve sakince nefesi ver. Nefes al, sakince nefesi ver.
Nefes alıyorum. Başın tepesinden omurga hattı boyunca kuyruk sokumuna kadar indirdim. Ve nefesi verirken aynı yoldan omurga hattından nefesi başın tepesine kadar gönderiyorum. Nefes olabildiğince derin. Şimdi normal nefeslerine geri dön. Eğer normalde nefes çalışması yapmıyorsan, belki biraz bu derin nefesler baş dönmesine de neden olabilir. Gayet normal. Ve yavaşça gözlerini açabilirsin kapalıysa.
Evet arkadaşlar, kısa e, nefes tekniğini size anlatmaya çalıştım. E, Nadi Shodhana'yı özellikle sabah ve akşam öneririm. beş dakika, on dakika ne kadar yapabiliyorsanız. Bu Sushumna nefesi de çok değerli. Çünkü dediğim gibi odağı nereye verirsen oradaki enerji akışını, kan akışını, enerji blokajlarının çözülmesini ve enerjisel bir dengeyi sağlıyor. Ee, zaten burun nefesi de bu kapatıp yaptığımız Nadi Shodhana. İlk etap için o şekilde dörde kadar sayıp nefesi alıp dörde kadar sayarak verebilirsiniz. İleri aşamalarında bunun nefesi tutarak da yapılıyor. Ee, bu yani mesela dörde kadar sayarak nefesi alıyorsunuz. Sonra yediye kadar nefesi tutuyorsunuz. Sonra diğer burun deliğinden sekize kadar sayarak nefesi veriyorsunuz. Ee, nefes çalışmayanlar için belki biraz zorlayıcı olabilir. O yüzden ilk etapta dört dört nefesiyle yapabilirsiniz. Basit bir teknik ve gerçekten çok faydalı teknikler bunlar. Ee, bir de böyle yurt dışında bilimsel araştırmalar yapılıyor. Bu Breath Body Mind diye e, nefes teknikleri, psikiyatrların falan önerdiği teknikler bunlar. Gerçekten stres seviyesini dengelemek için de çok faydalı. Dediğim gibi sinir sistemini de dengeliyor. Böyle şifa olmasını diliyorum. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa hep birlikte sohbet edebiliriz.
Bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bence şifa oldu.
Şifa olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Arada e, böyle teknikler ben size anlatırım isterseniz.
İnşallah, niye olmasın?
Hı hı. Keyifle, zevkle. Ben paylaşmayı seviyorum, o yüzden güzel. Ben e, mutlu oluyorum yani <laughs> bunları paylaştığımda ve katkı ve şifa oluyorsa daha çok mutlu oluyorum. Çünkü gün içerisinde mesela e, herhangi bir sorunla karşılaştınız, e, böyle bir tepki yükseldi içinizden, böyle içsel reaksiyonunuzu hani kontrol etme konusunda da hemen böyle bir nefes farkındalığına döndüğünüzde, hani böyle bir kendi merkezinize gerçekten e, çok fark yaratıyor. Bunun için hatta mindfulness meditasyonu da ben yaptırıyorum. O da böyle e, daha açık, yargısız bir alandan, kendine dışarıdan sadece gözlemleyerek o tepkilerle aranda bir mesafe oluşmaya başlıyor. Ve e, diyelim ki egosal bir tepki vereceksin ama o anda hemen merkezlendiğinde e, olayın şekli değişiyor. Dolayısıyla oradaki işleyiş değişiyor dış alandaki. E, ya fayda ve katkı olsun. Gün içerisinde de her an kullanabilirsiniz bunları.
Evet arkadaşlar. Derya Hanım bir şey söylemek istiyor mu acaba?
Çok teşekkür ediyoruz Fatmacığım. <clears throat> Şifa olsun hepimize.
Şifa olsun. Şifa olsun. Umarım şey anlatabildim değil mi? Anlaşılır oldu.
Evet evet. Gayet anlaşılır ve netti.
Tamam.
Çok da keyifliydi. Teşekkür ederiz. Devamını dileriz.
<laughs> Şifa olsun.
Selamlar Fatmacığım, selamlar arkadaşlar.
Selamlar. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. E, bu arada biraz önce başım ağrıyor demiştim ya.
Evet.
Hafifledi gerçekten.
Aa, ne güzel.
E, ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Herkese de çok teşekkür ediyorum.
Şifa olsun.
İnşallah.
Şifa olsun.
Belki arada tekrar yapabiliriz. Böyle güzel şeylere açığız.
Ya tabii ki yaparız arada.
Yani biz bu spiritüel, spiritüel konulardan uzak olan arkadaşlarımız ben, ben gibi varsa faydalı olur. Neden olmasın? Çok sağ olun.
Evet,
Hem de teşekkür ederim. İyi bakın kendinize.
rica ederim. Şifa olsun arkadaşlar. Canlar. O zaman e, başka bir şey ekleyecek olan yoksa kapatabiliriz. Herkese şifa olsun.